Merhabalar herkese. Bugün saat problemleri 3. türdeyiz. Bu çözeceğimiz türde uyuma ve uyanma saati ile ilgili sorulardan bahsedeceğiz. Çözeceğimiz iki örnekte uyuduğu saati ve uyandığı saati verip ne kadar uyuduğunu, kaç saat uyuduğunu bulacağız. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Gördüğünüz gibi uyuma saati. Bizim sorularımızda uyuma saatimiz hep gece, yani akşam saatleridir. Akşam biliyorsunuz ki hava karanlık. Örneğin bugün günlerden çarşamba. Çarşamba gecesi uyuduk. Diyelim ki işte bu sorudaki gibi 21.15'te uyuduk. Ve uyandığımızda biliyorsunuz sabah oluyor, yeni bir gün başlıyor. Güneş doğuyor, hava aydınlanıyor. Artık yeni bir güne doğmuş oluyoruz. Yani çarşamba günü uyuduk ama biz perşembe uyanmış oluyoruz. Yani gün değişiyor. Aradan saatler geçiyor. Şimdi bunu çözerken size anlatacağım yöntemi kullanırsanız bu tür soruları rahatlıkla çözebilirsiniz. Örnek biri anlatacağım. Siz de takip edebilirsiniz bu şekilde çözümü. Birinci soruda saat 21.15'te uyuyan Recep saat 07.40'da uyanıyor. Recep kaç saat uyumuştur? Burada kullanacağımız yöntem şu. Hani dedik ya, akşam uyuduk, yeni bir güne başladık. Bir gün kaç saatti? 24 saatti. Çocuklar biz bunu şöyle diyelim, uyuma saatine 21.15. Uyanma saati neydi? 07.40. Arada yeni bir gün değişimi oldu. Şimdi bir gün 24 saatti. Siz uyanma saatine o bir günü ekleyeceksiniz. Yani 24 saat ile uyandığı saati toplarsam 0 0 daha 0 0 4 daha 4. Saatle noktaya ayıran çizgi, saatle dakikaya ayıran noktayı koyduk. 4 7 11'in 1'i elde var 1 2 1 daha 3. 31.40. Bu ne işimize yarayacak? İşte uyandığı saat aslında bu diyeceğiz ve uyuduğu saati çıkaracağız. Hani başlama saati, bitiş saati ile ilgili problemlerde bitiş saatinden başlama saatini çıkarmıştık. Burada da uyanma saatinden uyuduğu saati çıkaracağız. Bizim uyanma saatimiz 31.40. Yeni bir güne geçtik. 24'ü o yüzden ekledik. Şimdi 31.40'dan 7.15'i çıkar, 21.15'i çıkaralım. Bakın ne kadar kolay olacak şimdi. Sorumuz 40 dakikada 15 dakikayı çıkarabilir miyim? Evet, çıkarabilirim. O yüzden komşudan saat almama gerek yok. 0'dan 5 çıkmaz. Buradan 1 onluk aldık. 10'dan 5 çıktı 5. 3'ten 1 çıktı 2. Noktayı koyduk. 1'den 1 çıktı 0. 3'ten 2 çıktı 1. 10 saat 25 dakika uyunmuş. Bu sorudaki cevabımız bu. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuz Selma saat 22.35'te uyuyup sabah 8.15'te uyanıyor. Selma kaç saat uyumuştur? Az önce de bahsettiğimiz gibi bu Selma işte diyelim ki salı günü uyumuş ama çarşamba günü uyanıyor. Gün değişim var. Biz uyandığı saate 8.15'e 24 saati ekleyelim. Gün değiştiği için bir gün 24 saat ekleyelim. 5 0 daha 5, 1 0 daha 1 noktayı koyduk. 8 4 daha 12, 12'nin ikisi elde var 1, 2 1 de elde 3. 32 15 uyanma saati aslında bu. Gün değişiminden dolayı. Şimdi biz 32 15'i buraya yazıyoruz. Uyuduğumuz saat, uyumaya başladığı saat ne zaman? 22.35. 22.35'i çok rahat bir şekilde çıkaracağız. Şimdi bu örneğimiz diğerinden biraz farklı. Neden? Bakın 15 dakikadan 35 dakikayı çıkaramayız. Ne yapıyoruz? Öğrendiğimiz diğer örnekteki gibi buradan 1 saat istiyoruz. Burası saat, burası dakika bölümü. Buradan aldığımız 1 saat 31 kaldı. Buraya dakika olarak geçer. 60 diye geçer. Buraya 60 dakika aldım. Önceden de 15 vardı. Burası ne oldu? 75. 31, 75. 22, 35'de altına yazalım. Ve artık her şey çok kolay. 5'ten 5 çıktı. 0, 7'den 3 çıktı. 4. Noktayı koyalım. Saat ile dakikayı ayıralım. 1'den 2 çıkmaz. Komşudan 10'luk aldım. 11'den 2 çıktı. 9. Burada 2 kalmıştı. 2'den 2 çıktı. 0. Sorumuzda Selma ne kadar uyumuş? Kaç saat uyumuş? Bakalım. 9 saat 40 dakika uyumuştur.